Bu yıl yüz otuz dördüncüsü düzenlenen Niğde Yeşilburç Köyü geleneksel helva kavurma şenliklerindeyiz. Bir asrı aşkın süredir gerçekleştiren bu şenliğe katılım oldukça fazla. Etkinlik sonrasında odun ateşinde kavrulmuş helvalar katılımcılara dağıtılacak. Sizden helvanın tarihçesini öğrenebilir miyiz?
Hay hay, Yeşilburç Köyü sakinlerinden Şaban Soylu, kamu kuruluşundan emekli ve halen bu köyde ikamet etmekteyim. Şu anda kavrulmuş olan helvanın tarihçesine ilişkin hem büyüklerimizden duyduklarımızı sizlere aktarmayı faydalı mülahaza ediyorum. Malumunuz Cumhuriyet'in kurulma aşamasından yıllarca önce bin sekiz yüzlü yılların sonlarına doğru e, Osmanlı İmparatorluğu'nun muhtelif cephelerde yapmış olduğu savaşlar münasebetiyle bizim e, atalarımız da Yunanistan'ın Selanik bölgesine mahsus Krifçe beldesinde ikamet ediyorlar. Bu sözünü ettiğimiz yerleşke Makedonya'ya sınır olan bir bölgeye kalıyor, yaklaşık iki kilometre mesafede. Tabii anılan yıllarda yokluklar, savaşlar ve Osmanlı hükümetinin de en zayıf dönemine isabet etmesi hasebiyle muhtelif cephelere giden erkekler vesaireler köyleri, barkları hep terk etmişler. O günün hastalıkları işte vebaydı vesaireydi, tifoydu, salgın hastalıklarla cebelleşilen, uğraşılan bir süreç söz konusu. Köyümüzde ikamet eden insanların bulunduğu yere sakallı, ermiş diye nitelendirebileceğimiz bir ihtiyar amcamız geliyor. Oradaki bir gelin kızımızdan kızım biraz su verir misin vesaire, köy yerine iliştiği yerde suyunu falan veriyorlar. Dönüyor bakıyor, diyor ki bu erkekler nerelerde yani, hiç kimseyi göremiyorum. Hatta çoğu insanlar ya diyorlar erkeklerimiz savaşta. Kalan insanlarımızın da çoğu zaten rahatsız, hastalıklarla cebelleşiyorlar. Hele bir bakayım falan der ve bir nevi yanında taşımış olduğu <clears throat> sırtındaki asılı çantasının içerisinden üzüm, fındık, fıstık karışımını içerir. Bir karışım verip o dönemin yaşlı kadınlarına, erkeklerine tarifini veriyor. Söz konusu helva o tarihlerden bu yana süre geliyor. Yani bunları yedirin, hastalarınız şifa bulacak deniliyor ve nitekim onu yiyen insanlar şifa buluyorlar. Onun akabinde her sene ilkbahar aylarının bulunduğu yıllarda, bu genelde Mart ayının son cumalarına tekamül ediyor, Nisan'a da yansıyabiliyor. bin dokuz yüz yirmi beş yılında Lozan Mübadelesi'nin hitabında buraya gelinceye kadar bulundukları yerde e, bu helva şenliklerini tertipliyorlar o günün koşullarında. Helvamızın içerisinde e, süt mevcut, irmik mevcut, fındık, fıstık, e, işte üzüm vesaire karışımlar ve bir miktar şekerle odun ateşinde kavruluyor. E, saatler sürüyor tabii bunun hazırlanması. Meşakkatli, e, zorlu da bir süreci var. Bizim buraya gelen insanlarımız da yaklaşık bu İkinci Dünya Savaşı'nın tamamına kadar yıllarca e, bu kadar katılımın yüksek olmamasıyla birlikte köylüler ilkbaharın uygun bir cumasında bunu e, tertipliyorlar ve şifa niyetine yaşlı insanlara veriliyor ve misafirlerle paylaşılıyor. Bu geleneğe kırklı yılların sonlarında ekonomik koşullar münasebetiyle bir süre ara verilmiş olmakla birlikte gene köyümüzde ikamet eden birkaç tane büyüğümüzün bu eski anları tekrar nasıl yaşatırız, canlatırız düşüncesiyle iki bin iki senesinde yaklaşık yine abimiz var, emekli bir albay kendisi. Emekli olduktan sonra köyümüze gelip gene ikamet ediyor. Dönemin muhtarı, dönemin ileri gelenlerle konuşulup tertiplenmeye başlanıldı.
Katılımın da yüksek olması hasebiyle biraz daha o asli geleneklere uygun olarak bir miktar daha böyle Mayıs'a doğru ya da Nisan'ın uygun günlerinde uygun hava koşullarını takip edip e, pazar günleri tertiplenen bir etkinlik. Tabii burada şöyle bir fikir hasıl oldu. Bu yıl e, <clears throat> Ramazan Bayramı'nın da bu sözünü ettiğimiz tarihlere yakın bir süreci içermesi hasebiyle bayramın ikinci günü yapılması tasarlandı. O da Cuma'ya e, isabet etti. Malumunuz geçtiğimiz hafta Niğde'miz şehit verdi. Şehidimizin olduğu bir gün bu helva şenliğinin burada tertipleniyor olmasını uygun olmayacağı düşüncesiyle bir haftalık bir ötelemeyle bu Cuma gününe e, aktarılmış oldu. Müzik eşliğinde halkımızın birlikte bir eğlencesi kısa süreli ve akabinde de duanın e, hilafında da bu güzel kazanlarda pişmiş olan helvanın dağıtımıyla bu şenlik sonlanacak.
Helvayı nasıl buldunuz?
Teşekkür ederim. Çok güzel bulduk. Ellerine sağlık. Hepimize afiyet olsun. Yapanların da eline sağlık.
İlk defa mı geliyorsunuz?
İlk defa geliyoruz. İnşallah hep de geliriz.
Beğendiniz mi helvayı?
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık herkes.
Sun.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Her sene hava, helva şenliğimiz düzenleniyor. Biz de e, Kadın Kolları, AK Parti Kadın Kolları olarak iştirak ettik. Çok güzel bir şenlik. Kadınlarımız burada emeklerini satıyorlar. Yapmış oldukları örgüleri, e, börek vesaire, yemek, hatta Dene Derneğimiz var burada. Onların işbirliğiyle beraber belediyemizin, valiliğimizin, özel il idaremizin eşliğinde böyle her sene düzenli bir şenlik düzenleniyor. Biz de iştirak ettik. Çok güzel bir şenlik. Helvamız da çok lezzetli. Her sene buraya herkesi davet ediyoruz. Bu aylarda oluyor genelde. Geçen hafta olacaktı ama şehidimiz olduğu için maalesef iptal olmuştu. Şimdi bu hafta geldik, iştirak ettik. Herkese teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Hastalara şifa olsun.
Amin.
Dertlilere deva olsun. Gençlere evlilik versin.
Amin.
Yaşlılara da şifa versin.
Amin. Teşekkür ederim.
Kim çıkardıysan Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın.